Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size kuzenimle ilgili şeyleri anlatacağım.
Güzel ders yaptın mı?
Kuzenim bana bozuk paralarını gösterdi.
Bugün ders yaptı bayağı. Ama sana bir sayfa daha yapacaktı, onu yaptır.
Sonra ben de dedim ki sadece bozuk param var. Sonra ben de ona kendi kağıt paralarımı gösterdim. Hava, ben ona bir de hava atıyor dedim.
Onun ödevini yaparken <clears throat>
O da bana hava atıyorsun dedi. Sonra bütün herkese söyledi.
birazcık kuşbaşı et doğradım. Hmm.
Ee, benim babam, ba- benim babamın ismi Serhat Bozan.
Normal etten, dana değil. Yumuşacık dedim ya. Hiç dana eti demezsin, yemin ediyorum çok yumuşak kız.
Serhat Bozan yazın YouTube'a. Oradaki videolara abone olun.
Normal küçük küçük doğradım. Kuşbaşını azıcık soydurdum.
Ve yorum yazmayı unutmayın.
Hı hı.
Okey. Ve Ser, Ser
Canı istedi öyle. İçine biraz domates döktüm. Konserve yaptım ya. Ondan döktüm biraz, Seher'le yedik. Seher, Ecin biraz sonra döktüm, Seher yedi.
neydi o ya?
Azıcık yaptım ha, bileydim çok yapardım. Dürüm değil mi?
Ser Çavdar
Şey yaptı.
Yarın işin var mı
Hayır,
kanalına da abone
senin Fatma?
normal kavurdum, domatesi döktüm, yumuşacıktı.
olmayın.
Niye?
Babamın hesabından olduğu için
Bir kasa daha alalım mı?
ben, benimki Serhat Bozan diye çıkıyor.
Burada alalım, pazar günü yaparız.
İkram da annesinin hesabı, annesinin telefondan
Pazar günü sana gitmeyeceğim ki ben.
Kiminle gideceğim?
kullandığı, yaptığı için
Sana gitmeyecek miyim?
Ha, doğru.
ben de tabletimde babamınki kayıtlı olduğu için
Hı hı.
Hı hı.
işte öyle.
Öyle yapma ama.
Vallahi şimdi akşam bana yardım edersen yaparım.
O yüzden artık
Gün içinde bunlar durursa yaparım.
Hı?
videomuzun sonuna, ama bakın herkese söylüyorum bunu.
Yarın akşam beraber de yaparız.
Siz de te, o, onlara abone olmayın, okey?
Ben yaparım da bunlara güvenmiyorum. Kedi köpek gibi akşamlar kavga ediyorlar ya.
Sadece bana abone olun. Serhat Bozan yazın çıkar.
Uyuduktan sonra yaparız.
Bak bu da slime diye adlandırdığım sakız.
Yarın Fatma'nın Meryem'e kanser günü. Dur kızım, yapma kızım, öyle yapma, böyle olur kızım.
Bunu iyice böyle karıştırdım, karıştırdım, bu hale getirdim.
Sen ne yapacaksın biliyor musun yarın?
Gitseydin de birazcık daha.
Ellerimi yıkadıktan sonra yaptığım için
Hı.
Kahvaltıdan sonra
Havuz demedik önce.
ağzımı atabiliyorum.
kahvaltıdan sonra görevi yaptıracağım.
Hı.
Görevden sonra öğleden sonra havucu yaptıracağım sana.
Ellerim
Tam
Havuz ikinci.
temiz yani.
ne zaman yani.
Ondan sonra hiçbir yere dokunmadım.
Şimdi büyük havuzu istiyor, almıyorlar, sıkıntı yaşıyorum, hiç gidemem. Havuz kapanmadı değil mi daha? Eylül'ün başında bitiyor.
Evet.
Hmm. Ayırdırmalar, kapattırmalar sıkıya
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Benim kanalıma abone olun dediğim gibi. Kuzenimin kan kanalına abone olmayın.
Eylül abartıyorlar.
Hadi görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.
Yok.